Şanlıurfa vatandaşlara seslenen İYİ Parti lideri Meral AKŞENER, Şanlıurfa'da sel oldu ama yaralar sarılmadı. Sizlerden İYİ Parti'ye ve Sayın Kılıçdaroğlu'na birer oy istiyorum. Bir oy Meral'e, bir oy Kemal'e diyorum. Gerçekten savaşa gitmiyoruz, seçime gidiyoruz diyerek iktidara geldiklerini, Urfa'nın sorunlarını çözeceklerini söyledi.
Şanlıurfa'nın en büyük problemlerinden biri GAP sulama projesi kapsamında yıllardır ihmal edilen Hilvan'ın tamamı, Siverek ilçemizin Çaylarbaşı, Karakeçi, Karacadağ ve Viranşehir'in Eyüp Nebi bölgesinin sulama alanı dışında bırakılmasıdır yazılmış. Biz bunu kapsama alanına alacağız. Sözümü duydun. Sözümü duydun. İki, bu sorun çözüldüğü takdirde Şanlıurfalı çiftçilerin su ve elektrik sorunları çözülmüş olacaktır. Ayrıca bundan kaynaklı ekonomik anlamda Urfa'nın kalkınması, Urfa sanayisinin gelişmesi ve Şanlıurfa'nın başka illere çalışmaya giden mevsimlik işçilerin artık kendi şehrinde çalışmasını sağlayacaktır deyip milletvekili adaylarımız bizden söz vermemizi, bunu çözmemizi istiyor. Ben de söz veriyorum, şahidisiniz, şahidisiniz. Şimdi başka şeyler var. Sel oldu burada, sel oldu burada. Biliyorsunuz Sayın Kılıçdaroğlu'yla geldik. O günden beri biraz evvel il başkanımızla gelirken garibin, gurebanın hiçbir imkanının iyileşmediğini gördük. Onu söyledi. Bir diğer taraftan depremde zarar gören esnafın hiçbir imkanı sahip olmadığını, dolayısıyla da esnafın çok zor durumda olduğunu söyledi arkadaşımız. Hepsini inşallah 15 gün sonra helal oylarınızla Sayın Kılıçdaroğlu'na bir oy ve İYİ Parti'ye bir oy vererek İYİ Parti'yi birinci, Sayın Kılıçdaroğlu'nu 13. Cumhurbaşkanı yaparak bütün bu meselenin çözülmesini sağlayacağız. Şöyle diyoruz, bir oy Kemal'e, bir oy Meral'e. Tamam mıyız?